Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikada dış cephe tadilatı yapan iki işçi çıktıkları portiften dengesini kaybederek aşağı düşmeleri sonucu hayatlarını kaybettiler. Edinilen bilgiye göre Osmaniye OSB'de bir fabrikanın dış tadilat işlerini yapan Hüseyin Kaya ve Mustafa Çimen, fabrikanın dış cephesinde tadilat yapmak için bir portifle yukarıya kaldırıldılar. Emniyet kemeri olmayan iki işçinin iddiaya göre esen rüzgar sonucu portifin dengesini kaybederek sallanması sonucu aşağı düştüler. Birbirlerine sarılarak aşağı düşen iki işçi çevrede bulunanların ihbarı üzerine olay yerine gelen ambulans ile Osmaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen portiften düşen Hüseyin Kaya ve Mustafa Çimen hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.